Öyle burası basamak var. Şimdi mimarla mühendis görürse dedik, bu basamak yoktu. Yedi biz. Çabuk çabuk kıralım dedik. Vuralım kalıbı, dökelim. Dedim, burun burun kırılmaz. Beton döktük o gün de bütün gün taş oldu. Kuspo'yla. Dedi gideyim alayım dedi, bir şey de geleyim dedi. Bu. Dedim hadi çabuk git. Sabah sabah ya. Ahbap gitti. Bak ben kazdım. Demirleri buldum. Demiri bağladım. Kalıpçıya kalıpları vurdurttum. Beton dökerim mühendisler gelmeden. Geldi bu. İş bitti. Neredesin yahu dedim ben de. Gittin dedim, kuspo oldun kaldın. <laughs> Nedir öyle dedi ama senin söylediğin bana. Vites atmadan dedi anam sikildi benim dedi. Ya sen dedi bana şeyden kuspodan bahsedin. Durdum. Ama ne yaptın yahu dedim ben de. Vites atmadan.
Vites koyup çıkarmadan dedim. İmanım sikildi benim dedim.
Adam gitti durdu buldu ahbapları. Durdu sohbeti unuttu bizi.
Gittik Kantara'ya. İyi dinle. Bunu çok iyi dinle.
O şeyde Yücel amcamın apartmanlarının önünde bir yer vardı.
Ha, Ha, orada
oraya çok takılırdı. hatırlarım.
Kantara'dan iş aldılar.
Playboy'du o zaman.
Duyarsınız, çıktık Kantara'ya. Gazinocu Mehmet yemek getirdi bize öğlen.
Londra'dan
Erkan amcam yedi.
Şampiyon oldum ya.
Erkan amcam yedi yemeği, tuvalete gitti. Babam der bana, amcan nerededir? Vallahi tuvalete gitti dedim. Seslen gelsin de dedi. Dedim, tamam. Amca dedim, seni ister. Ah çeker bu tuvalet içinde. Biber yaktı, kavurdu geldi. Böyle çıktı. Şimdi iş bitti. Akşam oldu. Aldılar kotorları şimdi. Ben de hoşuma gitti, amcamın 30 inç düve aldım o gün. Neyse gelirik. Koydular müziği. Oynarlar şimdi. Şakara şakara oynarlar. Enişi gelir yani. Arkaya baktım. Çamur makinesi yok. <laughs> Amcama dedim. Amca makine yok arkada. Demek ne dedi? Kaldı böyle amca. Dedim. Baktı arkaya. Kardeş dedi, makine yok. Ne dedi? Baktı arkaya. Makine yok gerçekten. Hiç de fark etmedik.
Makine.
Döndük geri. O viraj var ya. O viraj var ya, şu çıkan yukarı.
Baş aşağı.
Allah içi. Aha bu kadar daha
O çayı nereden bular seni?
Paramparça olacaktı makine. Ciddi. Böyle bir şey yaşadık yani.
Makine.
Vallahi iyi de baktık, eve geldiğimizde de dedik makine yoktu ha. Arkada.
Çaldılar makinayı demek.
Ya öyle.
Kuvvetli para o zaman. Öğlene kadar yaptım bacayı şeyi, şömineyi bitirdim ben. İş bitti, kotoru bekledik adam. <coughs> Geldi, ödedi bizi, kaptık bir matsa para. Başladık oynaydık. Yaşa kardeş. Para ödeyecek.
Bir matsa para.
Tamamdır. Oynayarak, türkü söyleyerek gelirik. Oh. Bir döndük, bu söyledi gene. Makine yok. Be kardeş, ne yap dedim ben. E, makine yok. Nereye gitti? Ne bileyim ben nereye gitti makine. Ben bilmem nereye gitti makine. Dön geri.
Makine de gelir.
Döndük geri giderik, o kurvayı dönerik yok. O bir kurvayı dönerik yok. O bir kurvaya gelirik yok. Baktık biz son kurvaya geldik. Bizim makine yatır hendekte baş aşağı. Ha. Ne der bana? Nasıl duymadın? E ya bana ne, sen duymadın. Ben mi duyacağım? Sen de duymadın.
Müzik açık, gümbür gümbür oynarlar.
Ya tango diyor, makine gitti. Ben şoförüm Ben şoförüm diyor.
arkaya bakardım ha.
Önüne bakarım. Sen lüzum duyarsın. Da duralım.
<laughs> Ya Allah.
Tamam hocam.
Ya o ne alemi.
Bu makine verirken hiçbir şey olmadı makine.
Ama neydi? Suç benim.
Arkasına, yallah yeri.
Pimini taktım yerine. Tak gene bir de aşağı. Sekmeden çıktı maşa. Çıktı. Ha.
Bir mazide kaldı her şey.
Ya.
Mazide kaldı.
Destan nerededir ama?
Ha?
Destan.
Girdi odaya.
Tabletin alır. Tabletin alır o.
Ona yaptım üç şiş. Amca dedi, bunların hepsini ben yiyeceğim dedi.
Eğildi uğraştı, yedi, ben doydum dedi.
E, doysun.
Neden dedim yani.